Arkadaşlar yine yan hesabımı verdim kardeşim. Şimdi troll yapacağım. Bakıyor oraya.
2,000 years later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Kupa falan alıyorum kendime. Arkadaşlar evet, kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kupa kasmaya devam ediyoruz. Evet kupa kasıyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars kupası kasıyoruz. Brawl Stars kupası kazanıyorum arkadaşlar. Böylece daha oyuncu olacağız ve çok ileriye gideceğiz. Troll yapıyorum.
Ben bağlıyım.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta kupa kasmaya devam ediyoruz. Bir dakika lan. Acaba biraz Minecraft mı oynasak, ne yapsak? Allah Allah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
2,000 years later.
Aha. <laughs> Çok güzel kupa kasıyoruz biz arkadaşlar. Çok güzel kupa kasıyoruz. Aynen aynen. Aşırı iyi. Ya şu rakip niye ölmüyor ya, anasını satayım. Hadi la acıdım. Gününü geç. <laughs>